Selamlar arkadaşlar. Bir FD6 aracımız geldi gene araç su alma problemlerinden. Şimdi bu aracımızın tamponunu daha sökmedim. Bir bakalım dedim hani neresinde ne kaçak var. Birkaç tane kaçaklarını gördüm. Sizlerle gene yardımcı olmak amaçlı videolarımı çekmeye devam ediyorum. Araçlar hani yaşı itibariyle onarım yapılmış araçlar. Darbeli. Darbelerden ne yapıyor? Mastik yerleri ve sonradan atılan vidalar yerleri oluyor. Bir de yerleri sökülüyor. Onların yerleri dolmuyor. Bu sefer de ne yapıyorsunuz? Tampon değişiyor. Tamponu tutturabilmek için baraket alınmıyor, vida atılıyor. Bunlar ne yapıyor arkadaşlar? Hep su alma problemlerine yol açar. Şimdi bakın şurada bir delik var. Bakın evet, ışığı görüyor musun? Şu delik evet ışık olan yer. İçeriden ışığı tuttum. Şimdi suyu buradan tuttuğum zaman buradan evet arkadaşlar bakın şöyle suyumuz içeri rahat bir şekilde alıyor. Şimdi peteğin etrafından alıyor. Şu gördüğünüz tampon ayaklarından alıyor. Bakın şuradaki stop yeri. Stopun olduğu yerden su alıyor arkadaşlar. Bakın. Bunları tek tek gösteriyorum ki insanlara yardımcı olmak amaçlı. Şimdi diğer tarafımıza baktığımız zaman tekrar burada da aynı şekilde arkadaşlar. Bakın şurada bir çatlak var. Görüyor musunuz? Ya bunlar ufacık bir dokunmanızdan bile bakın şuralar mesela çizik. Arkadan araç ne yapıyor? Vuruyor. Veya siz geri geri yaklaşırken arka arabaya vuruyorsunuz, tamponları dubalara vuruyorsunuz, kaldırımlara vuruyorsunuz. Aa diyorsun ki boyasında bir şey yok. Ama işte onlar da bu yani gördüğünüz mastikleri çatlatıyor. Baktığımız zaman bakın. Buradan da suyu içeri alıyor. Bakın su doluyor. Görüyor musun abi? Bak nasıl şarıl şarıl su akıyor içeri. Şimdi buradan geldiğimiz zaman bakın şurada iki tane vida var. Tamponu tutturabilmek için 1, 2. Bir de şu içeride var. 3 tane vida atılmış. Şimdi tekrar baktığımız zaman bakın şunlardan. Bak tamponun baraketlerinden, plastik aksamlarından suyu içeri alır. Şimdi biz bu araçları kontrol ediyoruz arkadaşlar bu şekilde. Ondan sonrasında tekrar bu tampon sökülecek. Tampon söküldükten sonra onarımlarını yapıyorum. Arkasından onarımlar yapılıyor. Sonrasında tekrardan testlerimizi yapmak için bir daha bakın suya bakın. İşte tam noktasını bulmak önemli bunda. Bak şu an akıyor. Şimdi bagajı da güzelce biraz toz olmuş. Peteklerden toz almış. Çamur olmuş bu bagaj. Ciddi bir çamurlu, tozlu, pis bu bagaj. Şimdi bagajı sileceğiz, mecbur sileceğiz. Güzelce temizleyeceğiz. Ondan sonrasında tekrardan kontrollerimizi yapacağız. Çünkü bagaj temiz olacak ki arkadaşlar girintisi, çıkıntısı, sağa solu da çatlak kalmaması amaçlı her tarafını görmemiz lazım.
Bu arkalarına bakacağız. Buralarını kontrol edeceğiz. Ondan sonra müşterimize teslim edeceğiz. Bu birinci gün kalacak arkadaşlar. İkinci gün tekrardan gün içinde çekilen mastikler kuruyor. İkinci güne tekrardan kontrollerimizi sağlayıp müşterimize teslim ediyoruz.